Hakim soruyor İmamoğlu'na. Metro yapmak için Almanya merkezli bir bankadan dört yıl önce iki yüz doksan beş milyon euro, yani on iki milyar sekiz yüz beş milyon dokuz yüz elli bin lira kredi çekmişsiniz. Metro yaptınız mı? Ekrem İmamoğlu, bak dört yıl önce. Fizibilite çalışmaları devam ediyor efendim. Hakim, peki iki yüz doksan beş milyon euro nerede? B D kaynaklarında görünmüyor. Ekrem İmamoğlu. Bu soruya cevap vermek istemiyorum efendim.
Böyle de hep böyle demişler.
Şimdi ne diyeceğiz? C H P'li, ya şöyle söyleyeyim daha ona hadi söyleyeyim onu. C H P Bakırköy Belediyesi eski başkan yardımcısı Nurhan Çetinkaya. Belki tanırsın sen Mahmut abi.
Yok, tanımıyorum.
Diyor ki Özgür Özel C H P Genel Başkanı değil, İmamoğlu ailesinin ev kahyası. Ama bunu kör seçmen asla, kör seçmen asla izah edemezsiniz diyor.
Ağır. Ev kirası.
Erol Mütercimler de diyor ki,
Sonra yandaş olarak sen söylemiş gibi anlatıyorlar orada.
evet. Erol Mütercimler de diyor ki, ilk etapta gördüğüm büyük sıkıntı C H P İstanbul İl Binası'nın alımında ortaya çıkmış bir görüntü var. Bu nasıl savunulacak ya da bunun tamamen yasal olduğu nasıl ortaya konacak? En çok merak ettiğim madde bu diyor mesela. O da oradan kendince bir şey yakalamış ama daha ağırları da var yani. Ee, şimdi bu İmamoğlu'nun e, yoldaşları çok kısa sürede zenginleşmiş.
<laughs> Hangisine baksan fark etmiyor.
İşte Murat Ongun'dan,
Gül, neydi o? Gül İbrahimoğlu mu vardı bir tane? Gül.
Gül, bu toprak dökümün
evet.
İşte adam iflas etmiş bir sonra
Bu hafriyat işi
Murat,
ya o ikisinin de özelliği odur. Ali Nuhoğlu da iki bin on sekizde Kongre Toto'ya gidiyor. Gül İbrahimoğlu'nun da iki bin on dokuz on sekizde çok fazla iş şeyi yok, hacmi yok. Fakat birden iki bin yirmiden itibaren uçuyorlar. otuz bir milyar T L'den bahsediyor.
söyleyeyim Mahmut Övür. Murat Gül İbrahimoğlu'nun Murat Gül İbrahimoğlu'nun iki bin yirmi öncesi üç tane tapusu var.
Toprak dökümler dediler.
Basit tapular. iki bin yirmi sonrası elli iki tapu altmış altı otomobil oluyor. altmış altı otomobil büyük bir şey midir Gaffar Yakınca?
E altmış altı otomobil yüz milyon lira demek. yüz milyon Türk lirası demek.
Ya aldığı bak
Orta halli, yani eğer lüks otomobil değilse orta halli otomobille baktığınızda tabii ki tabii ki olmaz olur mu?
Yani bir filo kurulur mu? Kiralama şirketi olur mu?
altmış altı otomobil, altmış altı otomobil yan yana koyduğunuzda otoparka sığdıramazsınız yani.
Peki bu otomobil...
Şöyle düşünün yani bir apartmanda oturan insanlar düşünsünler. Bir apartmanda ortalama otuz daire bulunur. O apartmanın otoparkının iki katı büyüklükteki bir park lazım ki hepsini koyasın.
parktan bahsediyor.
Öyle düşün yani.
Peki sana desem ki Gaffar Yakınca, ben belediye başkanıyım. Desem ki Gaffar Yakınca git elli yüz tane araba bul, ben sana bu ara, otomobillerini kiralayacağım desem.
E tamam öyle olur o işler zaten. Öyle olmuş yani.
Değil mi?
Öyle olmuş zaten yani.
Sonra o kira şeyi öder.
Ya bir defa şunu söyleyeyim yani bu araç kiralama, hafriyat, ruhsat, inşaat ruhsatı, imar falan işleri belediyelerden çeşitli yerlere kaynak aktarma işleridir. Hmm. Yani bunlar yapılıyor. Yapılıyor ve bir sürü usulsüzlük de bugüne kadar yakalandı yani. Sayıştay raporlarına girenler falan var. AK Partili belediyelerle ilgili de oldu bunlar bu arada, onu söyleyelim yani.
Var.
E şimdi ama burada şöyle bir şey var. Bir çok büyük bir tezgah kurmuşsunuz. Çok aşırı büyük. Aşırı derecede büyük. E bir de onu da başka işlere de tahvil etmişsiniz.
Evet.
Yani bir maksat, baştan önce hedefi koymuşsunuz, sonra da bir yapı oluşturmuşsunuz. E, yani onun için bu iş böyle iddia, iddianame öyle diyor tabii.
Yani iddianamede öyle diyor değil mi yani?
Yani iddianame, yani bir suç örgütü var diyor. Örgütün belirli amaçları var diyor. Zaten o amaçlar tek başına amaç olarak kalsa o da suç değil. Yani C H P'nin başına geçmeyi istemek suç değil ki. Ama ben C H P'nin başına geçmek için şöyle bir şebeke kuracağım ve bazı illegal işler yapacağım dediğinde hem o işler illegal hem de C H P'nin başına geçme maksadı da illegal oluyor. Evet.
Zaten onun için kendileri söylüyor.
Yani amaç da araç, araç gayrimeşru olunca amaç da gayrimeşru hale geliyor.
Gayrimeşru.
Hikaye bu. Yani bunu da şunun için söylüyorum. Şimdi Özgür Özel söylüyor ya. Neresi suç bunun diyor. Cumhurbaşkanı olmak istemek suç mu diyor. E tabii ki suç diyeceğim, olur mu? Ben de isterim devletin başına geçeyim ya da bir, bir bakanlık olsun, bir, bir daire bana versinler, bir, bir makamım olsun. Herkes isteyebilir, gayet doğal yani. Onun için mücadele etme hakkınız da var. Ama buna ulaşmak için mesela devletin başına geçmek istemek meşrudur. Ama devletin başına geçmek maksadıyla elinize silah alırsanız gayrimeşru olur, amaç da gayrimeşru olur.
Gayrimeşru.
O zaman siz siyasetçi değil terörist olursunuz.
Doğru.
Aynı şekilde burada da yani bir amacın, aracın amacı da gayrimeşru hale getirmesi var.
Doğru. Mahmut Övür e, Kurtuluş Uygur'u istedi.
Evet hocam.
Gürsel Tekin'in ekibinden. İşte bu Çağrı heyetinin e, bir mensubu. E, Kurtuluş Uygur'un bir açıklaması var. Bir izleteyim onu.
Onu izlet de bir şey söyle.
Hı hı.
Ha şunun için istedim onu. Ya şimdi bu süreci anlatırken hepimiz bir yerinden tarif etmeye çalışıyoruz.
B T R on bir saniye. Hazırsın.
Kurtuluş Uygur işin içinde bizzat yaşayan birisi olarak ne zamandan beri? iki bin ondan itibaren de tanıklıklarıyla anlatıyor. Bence çok çarpıcı açıdan yani.
Evet. Verin bakalım.
Biliyorduk. Nokta. Hiç yalana gerek yok. Doğru. Biliyorduk. Nokta. Ekrem gelmiş, her şeyi göstermiş. Ayna gibi ortada. Gelmesin diye de kendimizi patlattık. iki bin on dörtte kıyameti yıktık. Ortalığı ayağa kaldırdık. Kadıköy'de Gürsel Tekin'le beraber miting yaptık. Ulan Mustafa'dan olmaz. Oğlum Mustafa Sarıgül'den olmaz. Ulan bizi yiyecekler. Lan Dursun Bulut bizi kesecek neredeyse. Lan oğlum olmaz. Sen de solcu değilsin, o da solcu değil. İkiniz de yalancısınız. iki bin on dokuz. Lan Ekrem olmaz. Vay anam, vay anam, vay anam, vay anam. Ortalık yıkıldı. Yalan kendini parçalıyor.
Canım, bizi kesen tırpan sen de keser kızım. Sen doktorluk yaparken biz direklerin tepesindeydik. Şimdi ricam, bu kitleden özür dileyerek ricam. Şimdi gün taraf seçme günüdür. Hiç başka kelimeye gerek yok. Hüsnü Tekin el yöneldi vurup, ben bunların arkadaşı değilim. Ben şimdi Ekrem'e, Turan Taşkın Özer'e, Özgür Karabat'a lafım yok. Pusuda bekleyenlere söylüyorum. Ya açık açık çıkın beraber savaşalım ya da idareyi maslahatçılık oynamayın. İdareyi maslahatçılık oynayanların elinde İdare başkasına geçer, maslahat ellerinde kalır. Bu milleti, bu namuslu, bu onurlu, bu şerefli insanları bir daha götürür. Bu son olsun bir daha götürür. Rıza Akpolat gibi, Erdoğan Toprak gibi, Turan Taşkın Özer gibi, Özgür Karabat gibi, Selin Sayek gibi, Tekin Bingöl gibi, Ali Mahir gibi, daha sizin tanımadığınız binlercesini sayarım. Ayaklarının altına paspas etmeyin ey kocaman siyasetçiler, ey çok bilmiş siyasetçiler. Bunu yapmayın. Ya adam olun ya gelin aslan gibi durun, ya da arkadan film çevirmeyin. Sizi izliyoruz. Benim Ekrem'i izleyecek gözüm yok. Ben izlemem Ekrem'i. Ben dün biliyordum Ekrem'i. Harçlık verdiğin çocuklar senin koltuğunda oturuyor. Kapıda bekletip iki saat harçlık verdiğin çocuklar şimdi M Y K üyesi sana hakaret ediyor. Kapında bekletiyordu, kapında. İki saat, üç saat bekletiyordun. Zarfın içinde bin lira harçlık veriyordun. Bizim Ekrem'lerle falan filan işimiz yok. Biz oraya noktayı koymuşuz. Biz oraya noktayı koymasak bu adamların ne işi var zaten? Biz oraya noktayı koymuşuz. Bizde orası kapalı. Bitmiş. Çare heyetinin mantalitesini anlayın diye anlatmaya çalışıyorum. Bu partinin içindeki pislikler dün ne yaptı? Temizlenecek. Temizlenecek. Nokta.
Mahmut Övür.
Ya, yani bence özetledi.
Özetin, özetin özeti
Yani bütün olup bitenleri özetliyor. Şöyle bir noktaya gelmesi gel, gel, geldi C H P. Niye? Tabii bir gelgitler de yaşadılar. Ya şimdi şöyle düşünün. Yani Kemal Bey, hatırlar mısınız, bir ara çıktı bir konuşma yaptı. Ben yarınki yazımda da kullandım. Temiz birisi olsa hemen yerimi bırakırım diye. Kimi kastetti?
Hmm.
Değil mi? Belliydi yani kimi kastetti. Hatta Akşener'in de bir şeyi vardı.
tabii
Biz şu kadar emek verdik sonunda hırsız çıktı diye.
verdik, hırsız çıktı de.
Onlar da hedef belliydi. Ya ama onlar o dedikleri ismi de kahramanlaştıran onlardı. Rabbi Yasir yüzünde görmüştü.
Rabbiye süre.
Oğlum demişti. E ondan sonra da ihanet ettiler. Tabii şimdi oradan şuraya geldik. Şimdi bütün bunlar olurken sesini çıkarmayan bir siyasi aktörler topluluğu var. Kim var? En başta Kemal Bey var. Yani madem ki e, burada bir problem görüyorsun, değil mi? Temiz biri yok karşında. Buraya aday olduğu belli olan, burayı isteyen birisi var ve temiz olmadığını söylüyorsun. O zaman bunu kendi kamuoyuna, kendi partine de anlatman lazım. Ama öyle bir noktaya getirdiler ki öyle, ona oy vermek zorunda kaldı. Kim? Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi sesi çıkmıyor. Şimdi çevresindekiler de şunu söylüyor.
Artık yeter. Ben bu konuda aslında yani şu anda kadar Gürsel Tekin, Burhan, şey Berhan Şimşek konuştular. Belki geç kaldılar bana. Çünkü eğer bir ortada bir büyük suç varsa, bir dosya çıkmışsa, bugün ortaya çıkmış değil ki. Ne diyor burada? Biz biliyorduk diyor, gelirken bağırdık diyor. Peki gelirken bağırdın da o noktada sistemi kurarken niye bağırmadınız? Niye ortaya çıkmadınız? Ha, her biriniz biçimde açık söylemek gerekir, adaylık beklediniz. O sizi dışladı. O sizi dışladığı için şimdi çıkıp bağırıyorsunuz. Bence bu doğru değil. Ama şimdi geç mi kaldılar? Evet, biraz geç kaldılar ama bu, bu bile önemlidir. Yani sonuçta C H P'nin bir kendi genetiği var. En azından oluşturduğu bir imaj vardı bugüne kadar. O imajı yerde bir eden, yolsuzlukla kirleten bir noktaya gelindi. E buna karşı da susmamaları gerekir. Bu açıdan bence özet bir görüşme şeydi, konuşmaydı. Önemliydi diye düşünüyorum. Eyvallah.
Şimdi İsfalt iki nokta üç milyar lira zarar açıkladı. İflasın eşiğinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.